Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın ölümünden sonra oğlu Melikşah tahta geçti. Melikşah hakimiyeti tanımayan ve taht mücadelesi girişen amcası Kavurt Bey, bak amcası Kavurt Bey'e taht kavgası yaşamış, yenilgi uğrattı. Karahanlar ve Gaznelilerle barış yapan Melikşah daha sonra Mısır'daki Fatıma halifesine karşı sefer düzenledi ve bu devleti baskı altına aldı. Sonraki dönemde Bağdat'a giden Melikşah'a Abbas halifesi tarafından Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarlığı unvanı verilmiş. İki kılıç kuşatılmış arkadaşlar, bunu gösterin. Bu bilgiler dikkate alındığında Melikşah dönemi Selçukları ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez demiş. Veraset sisteminin yönetimde çatışmalara yol açtığını alırsınız. Çünkü burada amcası Kavurt'un taht mücadelesi girdiği zaten söylemiş. Artıyı koyduk. Başka Doğu sınırlarının güvence altına alındı demiş arkadaşlar. Seferler yapılmış, Fatimilere falan alır mısınız? Alırsınız. Şii tehdidine karşı mücadele edildiği Mısır'daki Fatimiler arkadaşlar Şiilerdir. Bu dolayısıyla Şii tehdidine karşı mücadele edilmiştir. İslam dünyası güç ve saygınlıktan artırdı. Doğu'nun Batı'nın sultan unvanı verilmiş artı. İslam dünyası tek halifelik altında birleştirildiği olmaz. Çünkü arkadaşlar Abbasiler bir halifeyken Fatimiler de kendi halifeliğini ilan etmiştir. Zaten parçada İslam dünyası tek halifelik etrafında birleştiğine dair bir işaret yoktur. Gerçekte de bilgi olarak da Fatimiler ayrı halifeliğe sahiptir. Abbasiler ayrı halifeliğe sahiptir. O zaman tek halifelik söz konusu değildir. Cevap ne olacak? Edirne. Melikşah döneminde Selçuklu Devleti'nin toprakları Anadolu ve Suriye'nin yanı sıra kuzeye doğru genişlemiştir. 1086 yılında Kafkasya seferine çıkan Sultan Gürcü ve Ermeni krallıklarını kendisine bağlamıştır. Doğu Anadolu'ya gönderdiği ordusuyla Bitlis'i, Ahlat'ı, Siirt, Hasankeyf, Silvan, Cizre, Diyarbakır'ı almıştır diyor. Büyük Selçuklu Devleti en geniş sınırlarına ulaşmıştır diyor arkadaşlar bu dönemde. Bu dönemde ortaya çıkan Batinilerin yıkıcı faaliyetlerine son vermek için çok uğraşılmış ancak mücadelesinde kesin sonuç elde edemeden hayatını kaybetmiş Melikşah'la ilgili söylenemez demiş arkadaşlarım. Haç seferlerine karşı mücadele ettiğine dair bilgi var mı? Yok. O zaman cevap ne olacak? Adana olacak. Zaten arkadaşlar Haç seferleri 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlamış değil mi? 1096'da İlk Haç seferi gerçekleşecek. Yani biraz geç başlayacak. Hemen Malazgirt'ten sonra başlamayacak. Zaten parçada bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Hakimiyet alanların genişletildiği yeni topraklar alınmış mı? Alınmış, artıyı koyarız. Devletin güçlü bir dönemi zaten en parlak dönemi diye geçiyordu parçada. Gaza ve cihat politikasının uygulandığı demiş arkadaşlar. Bizans'a karşı savaş var mı? Var. Peki başka? İslam dünyasının bütünlüğünü korumaya çalışıldığı. Evet. Batın hareketi engellemeye çalışmış arkadaşlarım. O yüzden cevap ne olacak? Adana. Tarihçi Beyhaki eserinde Gazneli Sultan Mesud döneminde Gazne'nin en önemli bölgesi olan Horasan'ın Nesa, Serah ve Dandanakan savaşlarıyla birlikte Selçukluların eline geçtiğini ifade ettiği tarihsel sürece ilişkin bilgilere yer vermiştir. Beyhaki'nin eserinde yer alan bilgiler aşağıdakilerden hangisinin aydınlatılmasına kaynak olarak kullanılabilir demiş arkadaşlar. Burada isterseniz ben size şöyle yapayım. Selçuklu'nun kuruluş aşamasına kaynaklık eder. Cevap vereyim. Bir şifre arkadaşlar, hafıza tekniği yapalım sizle. Burada bahsedilen savaş arkadaşlarım hangi savaş? Dan Danakan Savaşı. Doğru mu? Biliyorsunuz üstüne iki tane daha savaş var. Nesa ve hangi savaşlarda var? Serah savaşları var. Bu savaşların arkadaşlar siz Gaznelilerle Selçuklular arasında olduğunu bilelim. Ve sonunda Selçuklular kurulurken Gaznelilerin yıkılma sürecine girdiğinde lütfen bilelim. Şifremiz şöyle arkadaşlar. Dan, Danakanya. Burada bir tık kalınlaştırayım arkadaşlar bakın. Dan, dana kanı şöyle ayrıca yazalım arkadaşlar. Şuraya danayı yazalım. Gördünüz mü? Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana diye bir tekerleme var ya. Dan, dana, kan. İki tane dana var. İki tane dana. Birisi Gaznelerin danası, birisi Büyük Selçuklu Devleti'nin danası. Bostana girmiş. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Hangi bostana girmiş arkadaşlar? Horasan bostanına. Dandan diye savaşmışlar. Çok kan akmış. Dananın biri ölmüş, biri yaşamış arkadaşlar. Dandanakan Savaşı Horasan bölgesi hakimiyeti için Gaznelilerle Büyük Selçuklu arasında yaşanmıştır. Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu kurulmuştur. Asla unutmayın. Bu kodlama çok işinize yarayacak arkadaşlar. O zaman gelsin diye. Selçuklular Karahanlı ve Gazneliler yaptıkları uzun ve çetin mücadelelerin doruk noktasını teşkil eden Dandanakan Zaferi'nden sonra Büyük Selçuklu Devleti'ni kurdular. Savaşın son günü Selçuklu beyleri yaptıkları toplantıda Tuğrul Bey'i yeni devletin ilk sultanı ilan ettiler ve civardaki hükümdarlara fetihnameler göndererek zaferlerini bildirdiler. Hatırlarsanız biz bu Dandanakan Savaşı'nı arkadaşlar şöyle kodlamıştık veya izlemediyseniz de şöyle anlatayım. İki tane dana vardı. İki Türk danası. Birisi Gaznelilerin danası, birisi de Büyük Selçuklu Devleti'nin danasıydı. Bunlar bostana girmişlerdi. Horasan bostanına, Horasan bölgesi savaşmışlardı. Don don diye savaşmışlardı. Çok kan akmıştı. Dananın biri ölmüştü, biri yaşamıştı. Yani Dandanakan Savaşı Gaznelilerin yıkılma sürecine girdiği, Büyük Selçuklu Devleti'nin ise kurulduğu savaştır. Bakın Selçukluların bu faaliyetlerinin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu söylenebilir demiş. İslam dünyası birliği sağlamak değil. Burada var olma mücadelesi zaten anlatılıyor. Bağımsız bir siyasi yapı oluşturmaya, ortaya koymaya çalıştıklarının kanıtı mıdır? Kanıtıdır. Kimle savaşıyor bu mücadelede? Büyük Selçuklarla. Moğol istilasını engellemek değil. Zaten bakın Karahanlı, Gazneli, Selçuk mücadelesinden bahsetmiş. Haçlara karşı değil. Dediğim gibi 3 devlet var. Anadolu topraklarına hakim olma. Ha işte burası çok önemli. Bakın Horasan bölgesi hakimiyeti için yapılan savaşlar Anadolu değildir. O zaman cevap ne olacak? Bursa. Zeki Velidi Togan Alparslan 26 Ağustos 1071'de kazandığı Malazgirt Zaferi ile Küçük Asya'da Türk hakimiyetinin temel taşını atmış ve Bizans'ın akıbetini tayin etmiş oldu demiştir. Zeki Velidi Togan'ın bu ifadesinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Küçük Asya dediği neresi? Anadolu. Zaten Malazgirt'ten anlamışsınızdır Anadolu olduğunu. Türk İslam sentezinin oluşturulmasıyla, Türklerin Rumeli topraklarına geçmesiyle, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesiyle. Bakın ne diyor? Küçük Asya Türk hakimiyetinin temel taşını atmış ve Bizans'ın akıbetini tayin etmiş oldu. O zaman neyi kastediyor burada? Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini kastediyor arkadaşlarım. Aklınızda.
Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig, Uygur kültür havzasında ortaya çıkan ve İslami esaslarla milli değerlerin harmanlandığı Türk dilinde kaleme alınan siyasetname ve nasihatname olarak nitelendirilebilecek bir eserdir. Eserde insanların hem bu dünyada hem de ahirette bu mutluluğu elde edebilmek için nasıl bir yaşam sürmeleri gerektiği bilgisi vermiş. Hem bu dünyada hem de ahirette. Arkadaşlar parçayı okudunuz, çok hızlı anlamaya çalıştınız. Yusuf Has Hacip'in bu eseri aşağıdakilerden hangisinin aydınlatılmasında kaynak olarak kullanabilir? Selçukluların kuruluş yılları, bakın burada İslami esaslardan bahsediyor. Milli değerlerin harmanlanmasından bahsediyor. İslamiyet'le bir siyasetname, nasihatname, ahirette mutluluk ve bu dünyada mutluluktan bahsediyor arkadaşlar. O zaman kuruluştan bahsetmiyor. Türklerin İslami dönemlerinin, o zaman direkt bunu alır mısınız? Türkler İslamiyet'e geçtiği süreçte yazılan bir esermiş. O zaman cevap ne olacaktır? Bursa olacaktır. Diğerlerini yine okuyalım arkadaşlar. Haç seferlerinde Anadolu durumunun demiş, hiç haç seferlerinden bahsetmiyor. Nizami medreselerin faaliyetlerinden bahsetmiyor. Moğolların Anadolu'ya etkisinden bahsetmiyor. Bu dünyada öbür dünyada cenneti görmek, mutluluğu görmek, siyasetname, nasihatname derse cevap ne olacak? Bursa. Türklerin Müslümanlığı kabul etmesi önemli bir tarihsel olgudur. Bu sürecin başlangıç yılları Hz. Muhammed dönemine kadar uzanmaktadır. Bazı yeni araştırmalar sahabe arasında birçok Türk'ün de bulunduğunu ortaya koymuştur. Bu bilgiyle Türklerin İslamlaşma süreciyle ilgili ifadelerin hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. İslam'ın ilk yıllarından itibaren başladığı demiş. İslamlaşma süreci artıyı koyarız çünkü Hz. Muhammed'e kadar götürmüş. Hz. Muhammed'i gören Türklerin bulunduğu, sahabeler arasında Türk varsa arkadaşlar o zaman Hz. Muhammed'i görenler varmış. İslamlaşmanın kısa zamanda tamamlandığı arkadaşlar uzun bir süreçtir. Yani Osmanlı, Selçuklu, ne bileyim bir sürü Türk devleti var değil mi arkadaşlar? O zaman cevap ne olacaktır? 1 ve 2 yani Ceyhan. Büyük bir ordu ile 747 yılında batıya doğru ilerlemeye başlayan Çin'in Orta Asya'daki sert tutumu Türklerin Müslümanlara yakınlaşmasını sağlamıştır. O zaman bakın arkadaşlar burada neden bahsediyor? Çin'in tutumundan dolayı Türklerin Müslümanlara yakınlaşmasından bahsediyor. Türklerle Müslüman Arapların ortak güçleri Talas'ta Çin kuvvetleriyle karşılaşmıştır. Türklerin desteğini alan Müslüman Araplar 751'de Talas Savaşı'nda kazanmıştır arkadaşlar. Yani soru neden bahsediyor? Talas Savaşı'ndan bahsediyor. Bu savaşta Türklerin, şunu biraz küçülteyim arkadaşlar. Başka bir renk alayım. Şöyle. Evet. Hazırım. Hazırım. Ha, şöyle boyayacağım. Çin'in tutumundan dolayı diyor arkadaşlar. Türklerin desteğini alan Araplar, Müslüman Araplar diyor. Parça böyle. Bakalım. Bu bilgiye göre Türklerin Müslümanlarla yakınlaşmasıyla ilgili hangisine ulaşılabilir sormuş sorumuz. Bakacağız şimdi. Askeri ittifakları ortam hazırladığı. O zaman arkadaşlar askeri ittifakları ortam hazırlamış mı? Hazırlamış. Talas Savaşı'nda Türkler Müslüman Araplarla ortak hareket etmiş mi? Evet. O zaman askeri ittifak kurmuş mu? Türklerin Müslümanlara yakınlaşması sonucunda evet, buna ortam hazırlamış.
Çin'in ortak düşman olarak görüldüğü, zaten parça ne diyor? Çin'in Orta Asya'daki sert tutumundan dolayı Türklerle işte Müslüman Araplar beraber Çin'e karşı savaştılarsa Çin demek ki ortak düşman artıyı koyacağız. Bunu da aldık arkadaşlarım. Peki Orta Asya'da Türk siyasi birliğinin sağlandı demiş. Orta Asya'da Türk siyasi birliğinin sağlanması demek burada aslında Türkler diyor kimle işbirliği yaptı? Araplarla işbirliği yaptı. Eğer sen Orta Asya'da Türk siyasi birliği sağlandı diyeceksen Orta Asya'daki bütün Türklerin tek bir bayrak altında toplanması, tek bir siyasi yapı olarak toplanması gerekir. Tek bir devlet olması lazım yani. Hiç ondan bahsediyor mu? Türkler Araplarla işbirliği yaptı. Parça parça ayrı güçler halinde de yapmış olabilir. Bunu söyleyemezsiniz. O zaman cevap ne olacak arkadaşlarım? 1 ve 2 yani Ceyhan. Arkadaşlar yine bir parça var. Buna göre Abbasilerin bu politikası ile ilgili diyor ulaşılabilir. Okuyalım parçayı. Şunu okuyup yukarı arayacağız ama bir anlamaya çalışalım. Abbasiler merkezi Antakya olan Avasım eyaletini kurarak Türklerden oluşan askeri birlikleri buraya yerleşmişlerdir. Avasım'ı zaten biz nasıl kodlamıştık arkadaşlarım? Avasım derken Bizans sınırında kurulan birliklerdir arkadaşlarım. Avasım Türkler yerleştirmiştir. Ayrıca Bağdat'ın kuzeyinde sadece Türklere ait olan Samara şehri kuruldurmuştur. Buna göre de ulaşılabilir. Türklerin askeri kültürünü korumaya başladıkları, bakın burada ne diyor? Bağdat'ın kuzeyinde sadece Türklere ait olan Samara şehri kurmuş. Yani Türklerin başkasıyla karışması engellemeye çalışmış. O zaman bunu ne yapacağız? Artıyı koyacağız. Halifeyi Türkler arasından seçtikleri, hayır. Halife hala Abbasilerde Türklerin askeri özelliğinden faydalandığından bahsetmiş arkadaşlarım. Türkleri önemli bir konumda gördükleri, elbette özel şehir kuruyorsanız siz bir millete, onları başkasıyla karıştırmıyorsanız, onlara özel bir şehire yerleştiriyorsanız zaten Türklerin farklı bir konumda görüldüğünü de söyleyebilirsiniz. O zaman cevap ne çıkar? 1 ve 3 yani Deniz olur arkadaşlar. Abbasilerde Halife Mutasım zamanında devlet içindeki Türklerin durumu daha da sağlamlaşmıştır. Afşin, Aşnas, Boğa, Boğa el-Kebir, Urtuş gibi Türk komutanlar ülke içinde çıkan isyanların bastırmasına görev almış, Bizans üzerine ve Anadolu'ya yönelik seferlere de katılmışlardır. Türklerin güçlendiğini söylüyor. Buna göre Türklerle ilgili ulaşılabilir. Merkezi iktidarı destekledikleri artı koyarsınız çünkü burada Türk komutanların çıkan isyanları bastırdığından bahsetmiş arkadaşlar. O zaman merkezi iktidarı desteklediğini söyleyebilirsiniz. Devletin askeri gücünü artırdıkları, isyanları bastırıyorsa, Türk komutanlar bastırıyorsa arkadaşlar bakın Anadolu'ya yönelik seferlere katılıyorlarsa askeri gücünü arttırdığını söyleyebilir miyiz? Elbette söyleyebiliriz. Bağımsızlık amaçlı faaliyetleri bulunduklarını, hiç burada bu komutanların Abbasilerden ayrılıp ayrı bir devlet kurması falan bahsetmiş mi? Hayır, o zaman bunu söyleyemezsiniz. Cevap ne çıktı? 1 ve 2 yani Ceyhan.
Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan komutanlarını Anadolu'ya göndermiş ve kılıç hakkı uygulamasına dayanarak fethedilen yerlerin yönetimini komutanlarına bırakmıştır. Alparslan'ın bu uygulamasıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Kut anlayışına uygun olarak ülkeyi paylaştırmak sevgili arkadaşlarım. Kut anlayışı niçin geçerli? Hanedan mensupları için geçerli. Ben kardeşimi, amcamı bizim aileden olan tahta geçiririm değil mi arkadaşlar? Ülkeyi paylaştırırım. Ama burada diyor ki Alparslan komutanlarını kimi görevlendirmiş? Komutanlarını gidiniz fethi yapınız. Şurası Anadolu olsun arkadaşlar. Alparslan gidiniz diyor, fethi yapınız. Kim nereyi alırsa orayı o yönetsin. Yani arkadaşlar burada ne kurulacak? İlk Türk beylikleri kurulacak. Yani Anadolu'nun fethedilmesi hızlanmış olacak. O zaman cevap nerede gizli arkadaşlar? Denizde. Düşünsene, komutana yer veriyorsun. O zaman kim bir yeri alırsa orayı o komutan yönetiyor arkadaşlar. Sen bir yeri aldın, orayı sen yönetiyorsun. Öteki başka yeri aldı, orayı yönetiyor. Fetihler hızlanır. Anadolu'nun Türkleşme süreci hızlanacaktır arkadaşlarım. O zaman cevap ne olacak? Deniz olacak. İkili yönetim anlayışı olsaydı şöyle olurdu. Alparslan diyecekti ki sağ kanat senin, sol kanat senin. Ülkeyi paylaştırırdı arkadaşlar. Anadolu'da gulam sistemini uygulamak, şundan bahsetmesi lazımdı. İşte arkadaşlar küçük yaşlı çocuklar esir alınanlar, esir demesi pencereye gider o zaman da arkadaşlar. Gerçi gulamlar işte küçük yaşlı çocuklar devşirme alınırdı. Türk aynı yana verilirdi. Yani neden bahsetmesi lazım? Osmanlı'daki Yeniçeri sisteminden bahsetmesi lazım benim arkadaşlar. Haçlıların Anadolu'ya girmesini engellemek. Daha Haçlılardan bahsediyoruz arkadaşlar. Orta Haçlı var mı? Yok. Bizans'la savaşıyoruz. O zaman bunu da ederiz. Cevap zaten belliydi. Dur silgi almışım, çok pardon. Kalem gelsin. Cevap Denizli olacak. Malazgirt Savaşı öncesi Sultan Alparslan askerinin önünde atının kuyruğunu bağlamıştır. Eski bir Türk adeti olan bu geleneğe göre at kuyruğu bağlamak veya örmek kahramanlık, yiğitlik alameti sayılırdı. Arkadaşlar Türklerde ölen askerlerin atları bağlanır. Öbür dünyaya, cennete gideceğine dair, hani şehit olduğuna dair öyle diyelim artık yani. Alparslan da savaş öncesi ve tüm askerler atlarının kuyruğunu bağlıyorlar. Bu davranışla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Meşruiyetini dine dayandırmak. Bu orada orayla alakalı değil. Hani ne der mesela? Der ki ben kardeşim Allah'ın takdiri ile hükümdar oldum. Bak bu meşruiyeti dine dayandırmaktır. Ordunun moral gücünü artırmak tabii ki de. Yani ben de sizle beraber ölüme gidiyorum diyor. Ordunun morali artmaz mı? Barış içinde görüşmeleri başlatmak? Hayır. Ordunun savaş taktiğini belirlemek, kuyruk bağlayarak savaş taktiği belirlenmez. Emir komuta zinciri kurmak değil arkadaşlar. O zaman cevap ne oldu? Bursa oldu. Güzel bir hatıra, aynı zamanda güzel bir de ne diyelim paragraf. Cevap ne çıktı o zaman? Bursa.
1015-1021 yılları arasında Çağrı Bey'in yaptığı keşif seferleriyle Anadolu hakkında yeterince bilgi sahibi olan Tuğrul Bey, Türkmen boylarını Anadolu'ya hedef göstermiştir. Tuğrul Bey'in bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Önce keşfedilmiş, sonra arkadaşlarım yeterince bilgi sahibi olduktan sonra Türkmen beylerini Anadolu'ya sevk etmiş. İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmek. Bak önce burada keşif var. Bir saldırıya karşı savunmadan bahsetmiyor. Selçukluların bağımsızlığını gerçekleştirmek. Zaten bağımsızlar. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini sağlamak. Ha, o zaman bakın yeni bir yurt arayacak. Arkadaşlarım şu Gazneliler sürekli savaş halinde İran Horasan bölgesinde böylece Anadolu'ya doğru yerleşmeye çalışacak. Gazneliler de bu baskılarda ikisi arasındaki mücadele arkadaşlar Gazneli Selçuk mücadelesinden dolayı Gazneliler de Hindistan'a doğru kayacak. Haç seferlerine engel olmak değil, Moğolların önünden kaçan Türkmenleri imha etmek değil. Burada bahsettiği bakın keşif akınları var. Keşiften sonra beyleri Anadolu'ya yönlendirmesi söz konusu. Yani cevap ne çıkacak? Ceyhan çıkacak. Malazgirt Zaferi başta Abbasi halifesi olmak üzere diğer İslam ülkelerine fetihnamelerle duyurulmuştur. Abbasi halifesi de Sultan Alparslan'a hediyeler göndermiş ve ona İslam ülkelerinin sultanı unvanını vermiştir. Alparslan'ın bu davranışıyla aşağıdakilerden hangisi amaçladığı söylenebilir arkadaşlar? İslam ülkelerinin sultanı Alparslan'a hediyeler gelmiş arkadaşlarım. Halifelik makamını Selçuk himayesine almak. Şimdi burada böyle bir adım var mı? Halifeliği zaten koruma altına almış. İslam dünyasında otoritesini güçlendirmek arkadaşlar bu olur. Şimdi halife ona İslam ülkeleri sultanı diyorsa bütün Müslümanların üzerine getiriyor bakın. Bütün Müslümanların üzerindeki sultan, halife değil, siyasi bir rütbeden bahsediyor, yetkiden bahsediyor. Dolayısıyla İslam dünyasındaki otoritesini arttırmış olur. Haçlara karşı İslam dünyasının desteğini almak değil. Burada zaten Malazgirt kime karşıydı? Bizans'a karşı kazanmıştı. İslam dünyasındaki ayrılıkları sona erdirmek, Müslüman Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini sağlamak arkadaşlar demiş. Burada İslam ülkelerinin sultanı diyorsanız nedir bu? İslam dünyasında onun otoritesini güçlendirmeye çalışıyorsunuz demektir arkadaşlar. Belki şu ayrılıkları sona erdirmek falan olabilir ama kardeşim Şiiler var, hani farklı Fatimiler var, başka devletler var. Onları sen bu unvanla birleştirebilir misin? Öyle bir amaç olabilir mi? Olamaz. Cevap ne olacak? Bursa olacak. Malazgirt Zaferi öncesinde Alparslan Bizans İmparatoru Diyojen'e elçi göndererek barış teklifinde bulunmuş. Zaman kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Selçukların savaşmaktan çekindiğini düşünen Diyojen, ben üstün ve kudretli durumuma çok para ve çaba harcayarak eriştim. Barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de olur. Biz İsfahan'da kışlayacağız. Atlarımız ise Hemedan'da demiş arkadaşlar. Yani biz o Türk şehirlerini alacağız diyor Roman Diyojen. Buna karşı Türk elçisi diyor ki hayvanlarınız Hemedan'da kalır da kışlayabilir de fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemem şeklinde cevap vermiş arkadaşlar. Biz savaşı kazanacağız. Atlarınız bizim olacak, ganimet siz nereye gidersiniz onu bilmeyiz diyor arkadaşlar. Bu parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz demiş. Selçuklu Devleti'nin Anadolu'ya doğru genişlediğine artıyı koyarım. Çünkü Selçuklu sevgili arkadaşlar buraya doğru genişlediği için Bizans'la savaş yapılıyor zaten. Başka yere gitse Bizans savaş olur muydu? Olmaz idi.
Bizans'ın İslam şehirlerine sahip olmak istediğine zaten söylemiş Bizans arkadaşlar. Bak ne diyor? Rey'de olacak diyor, barış diyor. Hayvanlarımız Hemedan'a gelecek ve şurada kışlayacak, burada kışlayacak, İsfahan'da kışlayacağız diyor gördüğünüz arkadaşlar. Artıyı koyduk. İki devlet arasında diplomatik girişimden oldu sevgili arkadaşlarım. Eğer sorularda bak şuna dikkat edin, tamam mı? Elçi varsa elçi göndermek sevgili arkadaşlarım diplomatik ilişki olduğunu gösterir. İki taraf arasında elçi gidip geliyorsa arkadaşlar, tamam mı? Ya da antlaşma imzalanıyorsa o da diplomatik ilişkidir bakın. Türklerin ilerleyişine karşı Haç seferlerinin başladığına dair bir işaret var mı burada arkadaşlar? Hayır. Şu an Bizans yani Romen Diyojen ile Alparslan yani Büyük Selçuklu Devleti savaşıyor. Zaten bu Malazgirt'ten sonra arkadaşlar Haç İttifakı oluşacak. O zaman cevap Denizli, ulaşılamaz. Selçuklu Türklerin Bizans ile savaşı göze aldığına demiş arkadaşlar. Tabii ki de bak ne diyor? Biz sizinle savaşacağız diyor sonunda arkadaşlar. O zaman ona da artıyı koyduk. Uzun bir paragraf var arkadaşlar. Önce paragrafı hızlıca okuyalım. 26 Ağustos 1071 günü Rahve Ovası'nda yapılan Malazgirt Muharebesi Selçuklu Merkez Kuvvetleri'nin hücumuyla başlamıştır. Romen Diyojen üzerine gelen kuvvetleri ezip geçmek amacıyla bütün ordusuyla birlikte taarruz etmiştir. Bu sırada Alparslan Turan taktiği gereği, o zaman şu Turan taktiğini çizelim arkadaşlar. Bizans kuvvetlerinin pusu bölgesine gelmesini bekliyordu. Bizans ordusu beklenen yere geldiğinde Selçuklu ordusunun hücumuyla neye uğradığını şaşırmış, tuzağa düşürüldüğünü anlayan imparator geri dönmeye çalıştıysa da etrafını saran Türk süvarisini aşamamıştı. Biliyorsunuz hilal taktiği önce geri çekiliyor, sonra düşmanı yuvar içine alıyor arkadaşlar, çember içine alıyor ya, kaçma şansı zaten yok. Ordusundaki Türk asıllı Peçenekler ve Uzların Selçuklu saflara geçmesiyle de kurtuluş ümidini yitirmiştir. Muharebenin sonunda başta Romen Diyojen olmak üzere çok sayıda Bizans askeri esir düşmüştür. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor sorumuz arkadaşlar. Bakalım Selçuklu'nun savaşı kazanmasında Turan taktiğinin etkili olduğuna artıyı koyarız. Bizans'ın Rumeli topraklarına geri çekildiğine demiş arkadaşlar. Savaş biliyorsunuz Anadolu'da yapıldı. Malazgirt Ovası'nda yapıldı. Rahve Ovası diyor bakın görüyorsunuz Malazgirt Muharebesi. Dolayısıyla Rumeli'ye çekilmekten bir şey söylüyor. Daha Anadolu'da hala Bizans toprağı var. Bizans Anadolu topraklarını terk mi etti? Hayır, o zaman bu yanlış. Bizans'ın ağır bir mağlubiyet aldığı kesin. İmparator bile esir düşmüş. Selçuklu askerlerinin at kullanımında kabiliyetli olduğunu demiş. Turan taktiğini uygulayabiliyorsa arkadaşlar elbette artıyı koyacağız. Savaş esnasında Bizans ordusunun güç kaybettiğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü Peçenekler ve Uzlar ne yapmış zaten? Taraf değişmiş. O zaman cevap ne oldu? Gene benzer bir soru, gene bir paragraf arkadaşlar. İyi okuyalım. Ulaşılamaz arayacağız. Romen Diyojen'in Alparslan'ın esir düşmesi Grek tarihçisi Nikoporas Bourionos şöyle nitelendirmiş. Ve imparator hiçbir yandan yardım alamaz kalınca kılıcını kınından sıyırıp düşmanların içine daldı ve onlardan birçoğunu öldürdü. Birçoğunu da kaçmak zorunda bıraktı. Ne var ki çok kalabalık sayıda düşman tarafından kuşatıldı, elinden yaralandı ve onlar kendisinin kim olduğunu anlar anlamaz her yandan üzerine üşüştüler.
Altını okla vurdular ve o atını okla vurdular, özür. O da yani at da kayıp düştü ve birincisini dahi kendisiyle birlikte yere düşürdü. İşte bu biçimde Rumların imparatoru tutsak edildi ve eli kolu bağlı olarak sultana götürüldü. Çünkü Tanrı'nın takdiri bilinmeyen bir nedenle böylesine yazgılanmıştı. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor sorumuz arkadaşlar. Bizans savaşı zorunda kaldı. Yenilmiş tabii ki de zorunda kalmış. Bunu artı koyar mıyız? Koyarız. Bizans imparatorunun son ana kadar mücadele ettiği atından inmiş, kılıçla savaşmaya devam etmiş arkadaşlar sonuna kadar, evet artı koyacağız. Savaşın galibinin Türkler olduğu, imparator esir düşmüş, alacaksınız. Türklerin asker sayısının Bizans'tan daha fazla olduğu, hayır. Burada sakın atlamayın arkadaşlar. İmparatorun kuşatıldığı yerde imparator tek başına kalmış, etrafı kuşatılmış, asker sayısı fazla ama genel ordu anlamda bahsetmiyor parça. Zaten gerçek anlamda da bilgimizde Bizans ordusu daha fazla, daha fazla olduğunu biliyoruz. Bizans imparatorunun kahraman olarak anlatıldığına demiş arkadaşlar. Evet öyle anlatmış değil mi? İndi, savaştı, mücadele etti falan filan. Atı düşmüş, gene mücadele devam etmiş. Öyle anlatılmış arkadaşlarım. Cevap ne çıktı? Denizli çıktı. 26 Ağustos 1071 Malazgirt Savaşı tarihi süreç içerisinde birçok millete, ırka, dine ev sahipliği yapan Anadolu tarihinin akışını Türklere miras bırakmıştır. O zaman bakın Malazgirt Savaşı'ndan sonra demek ki burada yönetim arkadaşlar kime geçti? Türklere geçti. Dönem itibariyle bir yandan mezhepsel tartışmalarla yorgun düşmüş bir Bizans, bak orada demek ki dinsel sıkıntılar var iken diğer yandan siyasi birliğini tamamlayıp batıya yelken açan Selçuklular var idi. Siyasi birliğini tamamlayıp batıya yelken açan Selçuklulardan bahsediyor. Demek ki burada arkadaşlar Selçuklular toparlanmış, Bizans'ta ise mezhepsel sorunlar var diyor. Böyle anladık değil mi? Daha sonra savaştan sonra Türkler Anadolu'yu mesken edinmiş, Batılılar ise Türk göçlerini önlemek için fikirler üretmeye başlamıştır diyor. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Anadolu hakimiyetinin el değiştirdiğine artıyı koyarız. Zaten Türklerin geldiğine, mesken edindiğini söylemiş arkadaşlarım, artıyı koyduk. Batılıların Türkleri Anadolu'dan atamayacaklarını anladığına, bakın burada fikirler üretmeye başlamışlar. Yani kesin artık biz Türkleri atamayacağız değil. Çalışmaya devam ediyorlar ki biz bunu bilgi olarak nasıl biliyoruz? 1176 Miryokefalon Savaşı'ndan sonra Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı anlaşılıyor. Bizans'ın eski gücünden uzak olduğuna demiş. Tabii ki şurada mezhepsel tartışmalar falan bahsetmiş arkadaşlar. Artıyı koyduk. Pardon, şu B'ye ulaşılamaz. B'ye ulaşılamaz. Selçukluların genişleme siyaseti dediğine Anadolu'ya gelmişler, savaşıyorlar. Türklerin ilerleyişinin Batılıları tedirgin ettiğine, evet artık Batılılar da fikir üretmeye başlamışlar. Türklerin göçlerini nasıl durduracağız Anadolu'ya? Bunu düşünmeye başlamışlar. Cevap ne çıkar? Bursa çıkar.